Sevima'nın mutfağından herkese merhaba. Bugün çok güzel bir poğaça yapacağız. Kabartma tozuyla, öyle beklemek yok. Maya kullanmayacağız. Güzel bir anne poğaçası yapacağız. İç harcı tamamen size kalmış. Biz bu şekilde yapacağım ben. Biber, maydanoz, zeytin ve beyaz peynir karışımı olacak. Ben size malzemelerimi sayayım. Bir su bardağı yoğurdum var. Yarım su bardağı sıvı yağ. Şöyle 100 gram kadar, 100-125 gram kadar tereyağı ve birazcık da margarinim var. 1,5 tatlı kaşığı toz şeker, tuz, 1 çay kaşığı toz şeker, 1 paket kabartma tozu, 2 yumurtamız var. Birinin sarısını üzeri için ayırdık. Burada da kalanlarını koyduk. Bir yumurta ve bir yumurta beyazı da burada. Şurada 4 bardak unum var. 4 su bardağı. Ama unumuzu ölçülü koyacağız. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre değişiyor. En sonunda üzerini süslemek için çörek otum var. Siz susam da kullanabilirsiniz. Hiçbir şey de koymayabilirsiniz. Şimdi yapmak için ilk önce tereyağımızı koyuyoruz buraya. Sonra da yarım su bardağı, biraz daha da az olabilir, sıvı yağımızı ekliyoruz. Şimdi bunu çatalla ezebildiğimiz kadar ezeceğiz. Zaten yumuşak, oda sıcaklığında. Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi 2 yumurta beyazı, bir yumurta sarısı. Bunu ekliyoruz. Onu da güzel çırpalım. Şimdi yoğurdumuzu ekleyelim. Bir su bardağı yoğurt. Biraz daha kıtır kıtır olması için, daha da yumuşak bir poğaça istiyorsanız yarım su bardağı yoğurt, yarım su bardağı süt de kullanabilirsiniz. Onu da şöyle iyice çırptık. Biraz şu çırpıcımızdan destek alalım. Direkt sıvıyken bu kadar elle yoğurmak istemiyorum. Evet. Şimdi şöyle üzerine süreceğimiz yumurta sarısını ayıralım.
Bir çay kaşığı toz şeker, 1-1,5 tatlı kaşığı tuz. Aslında bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Peynirimiz var çünkü. Şöyle. Unumuz var. Ama unumuzu ölçülü ilave edeceğiz. 4 su bardağı unum var burada. Şöyle unumuzu bir bardak kadar bırakalım. Hamurumuzu ufak ufak yoğurmaya başlayalım. Bir tane kabartmamız var. Şimdi bunu küçük küçük yoğurmaya başlayalım. Bu poğaçada yoğurma aşaması çok önemli. İyicene yoğurmamız lazım. Çünkü yağ eritmediğimiz için, oda sıcaklığında yağ kullandığımız için. Şöyle hamurumuzu toplayalım. Hamurumuz toplandı. Şu anda 3 bardak unla şöyle çok yumuşak bir hamur oldu ama elimize yapışıyor. Onun için biraz daha un ekleyeceğiz. Böyle hep kontrollü bir şekilde. İyicene hamuru şöyle sıkın. Yarım su bardağı kadar un kaldı. Demek ki benim bu ölçülerimi 3,5 su bardağı yetiyormuş. Şimdi şu hamuru şu şekilde iyice yumruklayalım. Ne kadar çok yoğurursanız o kadar güzel bir hamur olur. Daha güzel puf puf kabarır. Ve böyle ısırdığınızda ağzınızda dağılan bir poğaça. Evet. Göz göz oldu bakın. Yumuşacık, çok çok yumuşak bir hamur olacak. Hafif elimize yapışırsa hatta hafif elimize zeytinyağıyla yağlayacağız ki yapışmasın. Evet. Hamurumuz bu şekilde. Hiç bekletmeden direkt poğaçalarımızı yapabiliriz.
İçi şöyle karıştırdım. Demin omlet için kırdığım yumurtanın bir tane beyazını koydum buraya. Bir yumurta beyazı. Böyle yapışkan olsun diye, yapışsın diye. Birazcık da pul biber ekledim. Evet, bu iç malzememiz. Ama bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Sade peynir, peynir maydanoz, patates, kıyma, canınız ne istiyorsa onu koyabilirsiniz. Şimdi poğaçamızın yapım aşamasına geçiyoruz. Şöyle cevizden büyük parçalar alıyoruz. Avucumuza açıyoruz. İçten biraz koyuyoruz. Şöyle. İsterseniz bir tabağın üstünde de bu işlemi yapabilirsiniz. Şu şekilde. Bu şekil tepsimize diziyoruz. Bir tane daha yapalım. Şöyle açalım. Tabi biraz uzun şu şekilde. Yine tekrar birazcık zeytin, beyaz peynir, maydanoz ve biber karışımımız bu. Şu şekilde. Çok hafif uçlarından kalın olmasın. Şöyle küçük küçük birleştirip onu hafif bastırıp bunu alta alacağız. Şöyle düz bir poğaçamız olacak. Hamur o kadar yumuşak ki poğaça nefis oluyor buna, böyle yumuşak hamur olduğu zaman. Bu şekilde tepsimizi dolduruyoruz. Evet, poğaçalarımız çok güzel oldular. 14-15 tane çıkıyor ama iri iri yaptım ben poğaçaları. Şimdi şöyle yumurta sarımıza bir damla sıvı yağ ekledim. Her tarafına sürüyoruz. Güzelce her tarafına sürelim. Sonra üzerine çörek otu, susam veya hiçbir şey. Sade öyle. Ben yarısını sade yapacağım zaten. Bir şey dökmeyeceğim üstüne. 180 derece fırında üzeri kızarana kadar ama 20 dakika yeterli olacak bence. 20, en çok 25, kontrollü pişirin lütfen. Çünkü hemen yanabilir yumurta sarısı olduğu için üstünde. 20 dakika sonra kontrol edin. Şöyle güzelce her tarafına yumurta sarımızı sürüyoruz. İsterseniz sadece bu şekilde pişirebilirsiniz. İsterseniz şekil yapabilirsiniz. Yumurta. Ben şöyle birkaç tane çörek otu serpeceğim. Fazla değil.
Bu diğerleri sade olacak. Şöyle çatalla küçük bir iz yapayım. Pastane poğaçası görüntüsü veriyor sonra. Siz de yapabilirsiniz bunu. Çok güzel şekilli şekilli oluyor piştiği zaman. Bu şekilde çatalla geçiyoruz. Zaten bunlar puf puf kabaracaklar. Çok hafif bir iz gözükecek. Yumurta sarısını sürdükten sonra yapın ki daha belirgin olsun. Evet, çok güzel poğaçalarımız. Anne poğaçalarımız hazır. Şimdi 180 derece fırında 20-25 dakika kadar pişireceğiz. Poğaçalarımız şu anda pişiyorlar. Birkaç dakika daha, biraz daha üstleri kızarana kadar pişireceğiz. Sonra servis tabağımıza alacağız. Evet, tam 25 dakika pişti. Yumuşacık. Kıyır kıyır üstü. Poğaçalarımız hazır. Çok güzel oldular. Bütün evi poğaça kokusu sardı. Şimdi servis tabağımıza alalım. Evet, poğaçalarımızı sepetimize aldık. Çayımız hazır. Hadi afiyet olsun. Lütfen eğer ki tarifimi beğendiyseniz beğene basın, paylaşın, yorum yazın, fikir verin, tavsiyede bulunun, paylaşın. Ve abone değilseniz lütfen abone olun. Sevima'nın mutfağından herkese iyi günler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.